Herkese merhabalar. Bugünkü videomda sizlere çocuk sahibi olma ile ilgili acaba rahim içi problemleri neler olabilir? Kısaca ondan bahsedeceğim. Bunlardan bir tanesi rahim içerisinde yerleşik olan küçük kitleler. Diğeri genetik yapısal olan bir takım anormallikler. Bir diğeri de sonradan rahim içerisinde oluşmuş olan bir takım problemler. Şimdi rahim içerisindeki kitleler genel olarak bildiğimiz polipler ve miyomlar olarak ayırt edebiliriz. Bunların ikisi arasındaki fark kabaca şöyle. Polipler daha çok oradaki yumuşak ben tarzı kitleler. Miyomlar da biraz daha rahimin iç kısımdaki kas hücrelerinden oluşan iyi huylu tümörler diyebiliriz. İkinci bir sebebe geldiğimizde genetik yani yapısal faktörlerdir. Hepimiz doğuştan bir takım özelliklere sahibiz. Rahimlerimiz ve rahimimizin içi de bu özelliklerden farklı yapıda olabilir. Bunlar içerisinde embriyolojik olarak gelişme dönemimizde rahim oluşurken meydana gelen özellikle bizim septum, halk arasında da rahim içi perde denilen problemler aslında çocuk olamamayla ilgili sorun yaratabilir. Onun dışında çift rahim, tek rahim gibi bir takım durumlar, genetik yapısal durumlar illa gebe kalamama yönünde bize problem teşkil edecek diyemeyiz. Sadece biraz detaylı incelemeyle bunlardan, bu gibi rahimlere sahip olan hastalardan hangilerinde zorlanabiliriz ya da hangilerine cerrahi yapmamız gerekebilir? Bunları ayırt ederek tüp bebeğe başlamak çocuk tedavisi şansımızı daha çok arttıracaktır. Üçüncü bir kısımda bahsedeceğim sonradan oluşmuş sebepler olabilir. Bunlar örneğin daha çok sezeryan sırasında dikişteki meydana gelen bir takım defektlerden dolayı orada biriken adet öncesi sonrası sıvıların oluşturduğu rahim içindeki sıvı toplanmaları olabilir. Bu sıvı toplanmaları her ne kadar her hastada problem yaratmasa da bazı hastalarımızda çocuk sahibi olmayla ilgili problem teşkil edebilir. Diğer son olarak bahsedeceğim ise rahimin ince olması. Çok konuşulan bir konu. Aslında herkesin yapısı farklı olduğu gibi rahimlerin de yapısı farklıdır. Zarın ince olmasından ziyade bizde onun görüntüsü, oluşumu bir çocuk oranın tutunmasında çok daha etkili bir faktördür diyebiliriz.